Yüzde seksen beşi gurbette. Şimdi halkın yüz... İsmim Şevket Yaman. Antalya Akseki Kazası'nın Ceceler Mahallesi Dernek Başkanıyım. Ee, gelenek göreneklerimizi yaşatmaya çalışıyoruz. Ee, şimdi bir iftar programlarımız var. Daha önce biz bildirmiştik ama iftar programlarımızı biz kendimizi bildik bileli toplu bir halde iftar programlarını yapıyoruz. Ee, şeylere göre iki yüz seneyi aşkın diye söylüyorlar bizim büyüklerimiz. Ve aynı topluca ailece iftar programını bir arada yapıyoruz. Köy konağımız var aşağıda. Aynı programımızı bir arada yapıyoruz. Hiçbir kimse evinde yemek pişirmez, yapmaz yani. Şimdi çor çocuk ailece komple, şimdi göreceksiniz biraz sonra bayanlar da komple iftar zamanı geldi mi bir araya toplanırlar. Hanımlar üst katta, biz alt katta erkekler iftar programını orada yapıyoruz. Bu köyde hiç küskün kimse yoktur yani. Birbirine küs hiçbir vatandaşımız yoktur. Kırgınlıklar olduğu zaman da bizim büyüklerimiz bir araya geliriz, toplanırız. Hata sende veya bende, onu çözer, şey yaparız yani. Yok yüz elli değil. Bizim
Bizde ikinci bir aday olmaz. Halkın belirlediği aday sandık başına gelir, seçilir. İkinci bir aday olmaz.
İsmim İbrahim Bedeloğlu. Cecelerliyim. Burada doğma büyümeyim. Küçük yaştan beri kurbetteyim ama memleketimi bırakmadım. Burada e, köyümüzde birlik beraberliğimizin devam etmesi için hep beraber el ele vererekten bu köy konağının olduğu yerde köy odası vardı. Odalarda eskiden misafir olurdu. Misafirler gelmediği için odanın yerine köy konağı yapalım diye karar verdik ve yıktık. Devlet bize bir on sekiz lira vereceğini bahsetmişti ama altı lira verdi. Diğerini veremedi. Ama biz komşularımızla beraber birlik beraberlik yaparaktan yetmiş altı milyara çıkardık orayı. Komşularımızla beraber birliğimizle beraberliğimizi kendimiz yaptık o konağı. Şu, şu anda da ecdattan beri gelen bir süre gelen e, iftar yemeğimiz var. Eskiden evlerde verilirdi bu. E, evlerde bu konak yapıldıktan sonra iki bin dörtte yapıldı. O zamandan beri köy konağında veririz. otuz Ramazan'da bizim evlerimizde yemek pişmez. Devamlı burada e, iftar yaparız. Sırayla herkes e, yemek verir. E, ecdattan böyle gördük. İnşallah e, büyüklerimizden biz nasıl devraldıysak küçüklerimize öyle devrediyoruz. Gençlerimizin de bize verdiği şeye göre nesilden nesile böyle devam edecek. Allah müsaade ederse inşallah.
Ne yapalım Allah razı olsun.
Ne kadar zamandır sürer bu gelenek?
Var elli senedir sürüyor. Sürüyor.
Varsa. Çok şükür Allah. Allah'ım güzel Allah'ım. Bugünleri gösterdi gene.
Eskiden biz büyüklerimizden gördüğümüz kadarıyla evlerde verilirdi. Tüm komşular birbirini davet eder, iftarını yaparlardı. Yani büyüklerimiz anlattığına göre iki yüz senenin üzerinde. Ta ki iki bin dört yılında bu konağın açılışından sonra evleri bıraktık. Düzenli olarak burada iftar veriyoruz. beş senedir de Samet kardeşimiz geliyor Seydişehir'den. Genelde burada yapıyordu yemeklerini. Bu sene orada yaptı. Burada konuşlanıyorlar, yemeklerimizi yapıyorlar. Namazdan sonra toplu halde iftarımızı burada yapıp çayımızı içiyoruz. Teravih kılıp evlerimize dağıtıyoruz. Yani bu gelenek uzun yıllardır devam ediyordu. on iki senedir, on üç senedir burada yapıyoruz. Diğer